Biz birçoğumuz kuvvet komutanını tanımıyoruz. Deniz Kuvvet Komutanı'nı tanımadığımız için internetten, elimizdeki telefonlardan baktık. Evet, kendisiymiş. Sonra komutanımızı şeye davet ettik. Dedik ki ilçe emniyet müdürlüğüne gidelim. Oraya gittik. Eşi sanıyorum işte binbaşı olan bir emir subayı ve bir şoförü vardı. Minibüsteydi kendileri. Bir düğünden çıkmışlar. Daha sonra düğünden sonra işte kendi güvenliklerini sağlayabilmek için zaman zaman ilişkileri kesmişler telefonla.
Oramiral Bostanoğlu İlçe Emniyet Müdürlüğü binasında emin ellerdeydi. Deniz Kuvvetleri Komutanı telefonda son bilgileri alıyor, donanmayı kontrol altında tutmaya çalışıyordu. Askerlerini darbe girişiminde uzak tutmanın mücadelesi içindeydi. Çünkü o dakikalarda bir savaş gemisi İstanbul'u, özellikle Bakırköy ve civarını denizden bombalamak için hazır bekliyordu. Deniz Kuvvetleri Komutanı'nın kontrolü ele alması darbe girişiminin kırılma noktalarından biri oldu.
Çıkıp buralarda izini kaybettirmeye çalışıp ve kendisinin emir subaylarının kendisini almaya veyahut da koruma subaylarının kendisini almaya geleceği ihtimali üzerine tedbir alıyor ve sonra bizden yardım, yani eskort için yardım istediğinde emniyetimizden biz de sivil inisiyatif olarak elimizden geleni yapalım düşüncesiyle bir takım şeyler yaptık. Komutanımız saat 5'ten 8'e kadar çok ciddi çaba gösterdi. Denizdeki hareketliliği durdurmak için. Deniz kuvvetlerinde çok donanmasında çok ciddi bir hareketlik vardı.
Oramiral Bostanoğlu acilen Ankara'ya gitmesi gerektiğini söyledi. Polisler ve iş adamı Esat Ulu, Atatürk Havalimanı Devlet Konuk Evi'ne kadar komutana eşlik etti. Onun güvenliğini sağladılar. Deniz Kuvvetleri Komutanı Devlet Konuk Evi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya geldi.
Saat 10 gibi 1. Ordu Komutanı biliyorsunuz atanmıştı. Genelkurmay Başkanlığı'na vekaleten atanmıştı. 10 gibi onunla görüştü. Telefon görüşmesi yaptı. Bu arada çocukları, oğlu ve kızı geldi ziyarete. Orada güzel bir an yaşandı. Biz dedik ki komutanım sizi şey yapalım. Havalimanına götürelim. Başkomutanımızla görüşün. Cumhurbaşkanımız, reisimiz orada, onunla görüşün. Sonra kalktık işte oraya gittik. Sayın Cumhurbaşkanımız beyefendi işte komutanımızla yaklaşık bir yarım saat gibi bir görüşme yaptı.
Ankara'ya havalanması için özel bir uçak ayarlandı. Deniz Kuvvetleri Komutanı uçağa binerken bir anda arkasına baktı. İş adamı Esat Ulu'ya senin görevin nedir diye sordu. Onu istihbarattan sanmıştı. Ulu'nun yanıtı komutanı duygulandırdı.
Komutanımızı uçağa bindirmek için yola çıktık, götürdük. Uçağa binerken vedalaştık. Komutanımız da işte görevimizi sordu. Ben de kendimin herhangi bir istihbarat vesaire filan sorumlusu olmadığım veya öyle bir yetkimin olmadığım, normal bir halk olduğumu ama güvenilir bir halk olduğumuzu söyledim. Teşekkür ettiler. Rabbul Alemin bir daha bu ülkeye bu tür acıları yaşatmasın.